Zümer suresi Mekke'de nazil olmuş olup yetmiş beş ayettir. Sure adını yetmiş birinci ve yetmiş üçüncü ayetlerinde geçen ve bölükler anlamına gelen kelimeden almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu kitabın vahyolunup parça parça indirilmesi aziz ve hakim, mutlak galip, tam hüküm ve hikmet sahibi Allah tarafındandır. Biz sana kitabı gerçeğin ta kendisi olarak indirdik. O halde sen de yalnız Allah'a ibadet et. İyi bilin ki halis din, yani bütün gönlüyle candan itaat yalnız Allah'a yapılır. Allah'tan başka bir takım hamiler edinerek biz onlara sırf bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz diyenlere gelince, elbette Allah onların hakkında ihtilaf ettikleri hususlarda aralarında hükmünü verecektir. Allah yalancılığı, nankörlük ve kâfirliği huy edinenleri hidayet etmez, emellerine kavuşturmaz. Eğer Allah evlat edinmek isteseydi, yarattıklarından dilediğini seçerdi. Ama o bunu dilememiş, evlat edinmemiştir. O bundan münezzehtir, yücedir, tek hakimdir. O gökleri ve yeri hikmetle ve ciddi bir maksatla yarattı. Devamlı surette geceyi gündüze dolar, gündüzü geceye dolar. Güneş ve ayı da sizin hizmetinize veren odur. Onlardan her biri belirli bir süreye kadar akarcasına hareket eder. İyi bilin ki o aziz ve gafurdur. Üstün kudret sahibi olup aynı zamanda çok affedicidir. O sizi bir tek candan yarattı. Ayrıca ondan da eşini meydana getirdi. Size etlerini yemeniz için deve, sığır, koyun ve keçiden erkekli ve dişili olmak üzere sekiz çift hayvanın helal olduğunu vahiy ile bildirdi. O sizi analarınızın karnında üç karanlık içinde peş peşe yaratır. İşte gerçek ilah olan Allah bunları yapan Rabbinizdir. Bütün mülk ve hakimiyet o'nundur. Ondan başka tanrı yoktur. Hâlâ nasıl oluyor da hak yoldan vazgeçiriliyorsunuz? Eğer inkâr edecek olursanız bilin ki Allah sizden müstagnidir. Hiç kimseye ve hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Ama kullarının inkâra sapmalarına razı olmaz. Eğer şükrederseniz bundan hoşnut olur. Hiçbir kimse başkasının günah yükünü taşımaz. Sonunda hepinizin dönüşü Rabbinize olacak ve o da yaptıklarınızı size tek tek bildirecek ve dilerse bunların karşılığını verecektir. Gerçekten o kalplerin en derin yerinde olan şeyleri dahi bilir. İnsanın başı derde girince gönülden ona yönelerek Rabbine yalvarır.
Ama sonra Allah kendi tarafından ona nimet ve imkân verince daha önce bütün acziyle gönülden ona yalvardığını unutur ve Allah yolundan kendisini saptırması için ona bir takım şerikler uydurur. De ki, inkârınla biraz oyalan, biraz zevk al bakalım. Nasılsa sen kesin olarak cehennemliklerdensin. Şimdi iyi düşünün. Böyle olanın durumu mu iyi, yoksa gece saatlerinde ahiretten endişe edip Rabbinin rahmetini umarak kâh secdede, kâh kıyamda ibadet edenin durumu mu iyi? De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ancak aklı selim sahipleri, sağduyulu olanlar düşünüp ibret alır. Benden naklen onlara de ki, ey iman eden kullarım! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Bu dünyada iyi işler yapanlar mutlaka iyilik bulurlar. Allah'ın dünyası geniştir. Sadece hak yolunda sabredenleredir ki ücretleri hesapsız bir tarzda ödenir. De ki, bana din ve ibadetimi yalnız Allah'a has kılarak gönülden ona kulluk etmem emredildi.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Ve yine bana Allah'a teslim olan Müslümanların ilki olmam emredildi. De ki, Rabbime isyan ettiğim takdirde müthiş bir günün azabından endişe ederim. De ki, ben ibadetimi yalnız ona has kılarak yalnız Allah'a kulluk ederim. Siz ondan başka dilediğinize kulluk edin. Asıl ziyan edenler, asıl hüsrana uğrayanlar, büyük duruşma günü olan kıyamette hem kendilerini hem de ailelerini hüsrana uğratanlardır. Unutmayın ki besbelli hüsran budur. Onların hem üstlerinde hem altlarında ateşten kat kat örtüler vardır. İşte Allah böyle bir azabın varlığını bildirerek kullarını korkutur. Ey kullarım! Bana karşı çıkmanızdan ötürü azabıma uğramaktan sakının. Tağuta ibadet etmekten kaçınıp gönülden Allah'a yönelenlere müjdeler var. O halde sözü dinleyip sonra da en güzelini tatbik eden kullarımı müjdele. İşte onlardır Allah'ın hidayetine mazhar olanlar ve işte onlardır aklı selim sahibi olanlar. Hakkında azap hükmü kesinleşmiş kimseyi, ateşte olan kimseyi sen mi kurtaracaksın? Lakin Rablerini sayıp kötülüklerden sakınanlar için içinden ırmaklar akan Üst üste odalar ihtiva eden yüksek köşkler vardır. Bu Allah'ın bir vaadidir. Allah ise vaadinden asla caymaz. Görmüyor musun ki Allah gökten bir su indirir de onu yerdeki bir takım kaynaklara sevk edip depolar. Sonra da onunla rengârenk çeşit çeşit ekinler çıkarır. Daha sonra onlar kurur. Sen onu sararmış vaziyette görürsün. Sonra da onu kuru bir kırıntı yapar. Elbette bunda aklı selim sahibi olanların alacağı ibretler vardır. Hiç Allah'ın göğsünü İslam'a açması sebebiyle Rabbi tarafından nura kavuşan kimse, kötü tercihinden ötürü fıtratını değiştiren, kalbi katılaşan, göğsü daralan kimse gibi olur mu? Yazıklar olsun kalpleri Allah'ı anmak hususunda katılaşmış olanlara. İşte onlar besbelli bir sapıklık içindedirler. Allah sözlerin en güzelini indirmiştir. Allah'ın vahiy yoluyla gönderdiği bu söz her tarafı birbirini tutan, gerçekleri farklı üsluplarla tekrar tekrar beyan eden bir kitaptır. Rablerini tazim edenlerin derileri onu okuyup dinlerken ürperti duyar. Sonra derileri ve kalpleri Allah'ı anmakla ısınıp yumuşar, sükûnet bulur. İşte bu Allah'ın hidayetidir ki onunla dilediğine yol gösterir. Ama Allah'ın şaşırttığı kimseyi ise hiç kimse doğru yola koyamaz. Büyük duruşmanın olacağı kıyamet gününde kendisini en şerefli uzvu olan yüzüyle azaptan korumak için çabalayan kimsenin haliyle güven içinde olan müminin durumu hiçbir olur mu? Zalimlere kazandığınız şeylerin meyvesini tadın bakalım denilir. Kendilerinden önce geçmiş bazı halklar da peygamberleri yalancı saydılar da hak ettikleri azap onlara hiç farkına varmadıkları, hiç ummadıkları bir yerden geliverdi. Allah onlara dünya zilletini tattırdı. Ahiret azabı elbette daha müthiştir. Bunu bir bilselerdi. Gerçekten biz insanlar düşünüp akıllarını başlarına alsınlar diye bu Kur'an'da her türlüsünden temsiller getirdik. Fenalıkların bütün nevilerinden sakınmaları ümidiyle her türlü tenakuz ve çelişkiden uzak, dosdoğru ve Arapça bir Kuran olarak indirdik. İşte şimdi Allah bir temsil daha getiriyor. İki adam var. Bunlardan birincisi birbirine rakip, birbiriyle hep çekişen ortakların emrinde, Diğeri ise sadece bir kişinin emrinde çalışıyor. Bu ikisinin durumu hiçbir olur mu? Olmaz elhamdülillah. Fakat çokları bu gerçeği bilmezler. Hiç şüphe yok ki sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Sonra da büyük duruşmanın olacağı kıyamet gününde Rabbinizin huzurunda birbirinizle davalaşacaksınız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Uydurduğu yalanı Allah'a mal eden yahut yanına kadar gelen gerçeği yalan sayan kimseden daha zalim biri olabilir mi? Kâfirler için cehennemde yer mi yok? Ama hak ve gerçeği getiren ve onu tasdik edenler var ya, işte her türlü fenalıktan korunanlar onlardır. Ahirette Rableri nezdinde onlara istedikleri her şey vardır. İşte iyiliği huy edinenlerin mükafatı budur. Böylece Allah onların yaptıkları en kötü işi bile affeder ve yaptıkları makbul işlerin karşılığını en güzel şekilde verir. Allah kuluna kâfi değil midir? Kalkmışlar da seni onun altında bir takım başka şeylerle korkutmaya çalışıyorlar. Allah kimi şaşırtırsa artık onu doğru yola getiren olamaz. Ama kime de Allah yol göstermişse onu saptıran olamaz. Allah mutlak galip ve istediği anda hakkını alan, dilediğinin hakkından gelen azizün züntikam değil midir? Eğer onlara gökleri ve yeri yaratan kimdir diye sorarsan Allah yarattı derler. De ki, peki öyleyse şimdi baksanıza Allah'tan başka ibadet ettiğiniz şu nesnelere. Şayet Allah bana bir musibet verirse bunlar o musibeti giderebilirler mi? Yahut bana rahmet ve nimet vermek isterse o rahmeti engelleyebilirler mi? Şu halde sen şöyle de: Allah bana kâfidir. Güvenecek yer arayanlar da yalnız ona dayanıp güvensinler. Hem de ki, ey halkım! Siz elinizden gelen fenalığı yapın. Ama ben de işime devam edeceğim. Zelil ve rezil eden azabın dünyada kime geleceğini, ahirette ise devamlı azabın kimin başına ineceğini yakında öğrenirsiniz. Biz bu kitabı insanların faydası için sana hak ve gerçek olarak indirdik. Artık kim doğru yola girerse kendi yararına olarak girer. Kim de yoldan saparsa kendi aleyhine olarak sapar. Sen onların üzerinde bekçi değilsin.
Ama gerçek koruyucu Allah, insanların ruhlarını ölümleri sırasında, ölmeyenlerin ruhlarını ise uykuları sırasında alır. Hakkında ölüm hükmü verdiği ruhu tutar, vermediği ruhu ise belirli bir süreye kadar salıverir. Muhakkak ki bunda düşünen kimseler için alacak ibretler vardır. Bilakis onlar kalkmış, Allah'tan başka bir takım sözüm ona şefaatçiler bulmuşlar. De ki, onların hiçbir yetkileri olmasa, akıl ve şuurdan mahrum olsalar da mı onlara ibadet edeceksiniz? De ki, şefaatin tamamı Allah'a aittir. Çünkü göklerin ve yerin mülk ve hakimiyeti de O'nundur. Sonunda da O'nun huzuruna götürülecek, O'na hesap vereceksiniz. Böyleyken Allah bir olarak anılınca ahirete iman etmeyenlerin yürekleri burkulur da onun altında başka bir takım ortaklar da anıldığında derhal yüzleri güler. Sen şöyle dua et: Allah'ım, ey gökleri ve yeri yaratan, ey görünen görünmeyen ne varsa bilen, hakkında ihtilaf ettikleri her meselede kulların arasında sen elbette hükmedeceksin. Ben bu güven içinde bekliyor ve sabrediyorum. O zalim kâfirler, dünyanın bütün malları ve imkânları kendilerinin olsa, hatta onların bir misli daha bulunsaydı, kıyamet gününde azabın kötülüğünden kurtulmak için derhal fidye olarak verirlerdi. O gün onların hiç hesaba katmadıkları öyle şeyler Allah tarafından ortaya dökülür ki saymaya gelmez. İşledikleri pis işler ortaya çıkar ve Allah'ın dini ve peygamberleriyle yaptıkları alayların cezası kendilerine her taraftan sarıverir. İnsanın başı derde girdi mi bize yalvarır. Ama sonra ona tarafımızdan nimet verince, ben bilgi ve becerim sayesinde bu serveti elde ettim der. Hayır, bu bir imtihandır. Ama çokları bunu anlamazlar. Kendilerinden önce gelip geçenler de böyle dediler. Ama kazandıkları servet, mukadder akibetlerini önlemede kendilerine hiç fayda etmedi. İşledikleri fenalıkların cezası başlarına geçti. Aynen onun gibi senin çağdaşlarından olan zalimler de yaptıkları fenalıkların cezasına çarptırılacaklar ve elimizden kaçıp kurtulamayacaklardır. Hâlâ şunu anlamadılar mı ki Allah dilediği kulunun nasibini bollaştırır, dilediğinin nasibini ise daraltır.
Elbette bunda inanacak kimseler için alacak ibretler vardır. De ki, ey çok günah işleyerek kendi öz canlarına kötülük etmede ileri giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Allah bütün günahları affeder. Çünkü o Gafur ve Rahim'dir. Çok affedicidir, merhamet ve ihsanı fazladır. Size azap gelip çatmadan önce Rabbinize dönün ve ona teslim olun, ona itaat edin. Yoksa yardım göremezsiniz. Size azap farkına varmadığınız yerden ansızın gelip çatmadan önce Rabbiniz tarafından size gönderilen hükümlerin en güzeline tabi olun. Ta ki kişi şöyle demeye mecbur kalmasın: Rabbime karşı yaptığım bunca kusurdan dolayı yazıklar olsun bana. Yazıklar olsun bana ki ben onun diniyle, kitabıyla alay edenler arasında yer aldım. Yahut Allah bana hidayet verseydi ben de Allah'a karşı gelmekten sakınanlardan olurdum. Yahut azabı göreceği sıra, ah, elime bir fırsat geçse de iyilerden olsam. Yüce Allah şöyle buyurur: Hayır, ayetlerim sana geldi de sen onları yalan saydın. Onları kabul etmeyi kibrine yediremedin. Büyüklük tasladın ve kâfirler arasına girdin. Uydurduğu şeyleri Allah'a mal edip onun adına yalan söyleyen kimselerin kıyamet günü yüzlerinin kapkara kesildiğini görürsün. Allah'a karşı böyle kibirli davrananlar, büyüklük taslayanlar için cehennemde yer mi yok? Allah kendisine karşı gelmekten sakınanları ise cehennemden kurtarıp muratlarına kavuşturur. Onlara hiçbir fenalık dokunmaz. Onlar asla üzülmezler de. Her şeyi yaratan Allah'tır. Her şey onun tasarruf ve yönetimindedir. Göklerin ve yerin hazinelerinin anahtarları onun nezdindedir. Allah'ın ayetlerini inkâr edenler var ya, işte asıl hüsrana, en büyük kayba uğrayanlar onlardır. Sen de ki, ey cahil topluluk! Böyleyken siz ne cesaretle benden Allah'tan başkasına ibadet etmemi istiyorsunuz? Halbuki sana da senden önceki peygamberlere de şu gerçek vahyolunmuştur ki, iyi dikkat et. Allah'a ortak koşarsan yaptığın bütün makbul işler boşa gider ve sen ahirette kaybedenlerden olursun.
Bilakis sen yalnız Allah'a kulluk et ve ona şükredenlerden ol. Ama onlar Allah'ın kudret ve azametini hakkıyla takdir edemediler. Ona layık tazimi göstermediler. Halbuki bütün bir dünya kıyamet günü onun avucunda, gökler alemi de bükülmüş olarak elinin içindedir. Böyle bir azamet ve hakimiyet sahibi olan Allah, onların uydurdukları ortaklardan yücedir, münezzehtir. Sura üflenir. Allah'ın diledikleri dışında göklerde ve yerde kim varsa çarpılıp cansız yere düşer. Sonra ona bir daha üflenir. Bir de bakarsın bütün insanlar kabirlerinden ayağa kalkmış, etrafa bakınıp duruyorlar. Mahşer yeri Rabbinin nuru ile ışıl ışıl aydınlanır. Amel defterleri ortaya konur. Derken peygamberler ve şahitler getirilir. Haklarında tam adaletle hükmedilir ve onlara asla haksızlık yapılmaz. Herkese yaptığının karşılığı tam tamına ödenir. Zaten Allah onların yaptıklarını pek iyi bilmektedir. Kâfirler bölük bölük cehenneme sürülür. Nihayet oraya varıp da kapılar açılınca cehennem bekçileri onlara şöyle sorar: Size Rabbinizin ayetlerini okuyan ve Allah'ın huzuruna çıkacağınız bugünü bildirerek sizi uyaran peygamberleriniz gelmedi mi? Evet geldiler derler. Fakat kâfirler hakkında azap hükmü kesinleşti. Şimdi ne desek boş.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Cehennemin kapılarından orada ebedi kalmak üzere girin. Allah'a karşı büyüklük taslayanların kalacakları yer ne fena bir yer denilir. Rablerine karşı gelmekten sakınanlarsa bölük bölük cennete sevk olunurlar. Nihayet oraya varıp da kapıları açılınca cennet bekçileri selam olsun sizlere, ne mutlu size. Haydi ebediyen kalmak üzere giriniz oraya derler. Onlar şöyle karşılık verirler: Hamdü senalar olsun o Allah'a ki sözünde durdu ve dilediğimiz yerinde oturacağımız şekilde bizi cennete yerleştirdi. Çalışanların mükafatları ne güzelmiş.
Sen o gün melekleri de arşın etrafını çevrelemiş, Rablerine zikir, tenzih ve hamd eden vaziyette görürsün. Derken aralarında adaletle hükmolunur ve hamdü senalar Rabbül Âlemin olan Allah'a mahsustur diye bitirilir.